Oto Tayfa kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Aracımız Volkswagen T-Roc kronik sorunlarından bahsedeceğiz. Gelin hep birlikte bunlar neymiş inceleyelim. Arkadaşlar öncelikle motor ve şanzıman sorunlarıyla başlayacağız. 1.5 TSI motor, rolanti dalgalanmaları ve soğuk havalarda motor titremesi gibi sorunlar kullanıcılar tarafından sıkça rapor edilmiş arkadaşlar. 1.5 TSI'larda ben çok duymamıştım. Genellikle 1.0'larda çok soğuk havalarda titremeli bir şekilde, vibrasyonlu bir şekilde çalıştığını duydum. Ama 1.5'ler için çok bir şey söyleyemeyeceğim. Çok soğukken titreme olma ihtimali var. Ama titremeye bağlı buji ve bobinlerle alakalı problemin olma ihtimali var. Bu sadece Volkswagen T-Roc için geçerli değil. Birçok benzinli araçta geçerli olabilir arkadaşlar. En azından şu soğuk havalarda, kış aylarında aracımızı çalıştırdığımız gibi hareket etmeyelim. Aracın 1-2 dakika ısınmasını beklesek faydalı olur. Yani bu dizel araçlar için daha uzun bir süre beklemek gerekir tabi ama daha geç ısındığı için. Benzinli araçlarda ortalama 1 ile 1,5 dakika arası beklesek en azından bizim için faydalı olur. DSG şanzımanla ilgili birkaç yorum var. Yine Volkswagen gruplarıyla alakalı DSG şanzımanı ile ilgili detayları paylaştığım bir videom var. Kullanım koşulları, arızaları vesaireleri anlattığım videomu da bir yere bırakırım. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Gelelim elektrik ve elektronik aksam arızalarına. Multimedya sistemi ile alakalı birkaç şikayet var. Bazı kullanıcılar bilgi eğlence ekranında donma veya yavaş çalışma problemlerinden şikayetçi. Bu Volkswagen grubunda son zamanlarda olan arızalardan kaynaklı muhtemelen, bu sadece T-Roc'a özel değil. Skoda Seat'ta da var bu. Ama yazılım güncellemeleriyle genellikle geçiyor arkadaşlar. Birçok kez duydum. Yazılım güncellemesi yapıyorlar. Üretici tarafından bülten yayınlanıyor. Yazılım güncellemesi yapılıyor. Müşteriler çağrılıyor. Yazılım güncellemeleri yapılıyor ve bu donma ile alakalı şikayetler kalkıyor. Benim bildiğim bu şekilde. Arkadaşlar yani aracınızda, eğer aracınız garantiliyse üretici firma ara sıra bültenler yayınlar ve bu bültenler doğrultusunda aracınızda fabrikanın gördüğü, fark ettiği eksiklikler var ise Onunla alakalı güncellemeler geliştirir. Ve bu güncellemeler de siz servise gittikçe yapılır. Bilginiz olsun. Bu da bunlardan biri diye düşünüyorum. Yazılım güncellemesiyle gideriliyor bu arıza. Versiyon güncellemesi yapıyorlar yani açıkçası. Adaptif hız sabitleyici sensör arızaları nedeniyle sistemin devre dışı kalması sıkça karşılaşılan bir durumdur demiş arkadaşlar. Ben çok sık görmedim. Yani cruise kontrolle alakalı bir problem var mı yok mu açıkçası net bilmiyorum. O yüzden çok fazla yorum yapamayacağım bu konu hakkında. Yani dediğim gibi çok fazla bir problem olduğunu düşünmüyorum. Bu kronik bir problem diyemeyebilirim arkadaşlar bununla alakalı. Bilginiz olsun. Bilen yaşayan varsa da yorumlarda belirtebilir. Süspansiyon ve direksiyon sistemleri, bozuk yollarda süspansiyonlardan gelen rahatsız edici sesler bazı kullanıcılar için kronik bir sorun olduğunu düşündürüyor. Arkadaşlar özellikle Volkswagen grubunda özellikle bu havalarda kış mevsiminde salıncak burçları yağsız ve kuru kalıyor. Malzeme soğuk havalarda sertleşiyor. Sertleştiği için de özellikle setlerden geçerken gacır gucur ses duyarsınız arkadaşlar. Bu da ciddi bir şekilde rahatsız edebilir sizi. Ama bunun da bir çözümü var. Volkswagen'e özel bir yağ var arkadaşlar. Ve bu yağ servis uyguladığında uzun uzun bir süre ses yapmıyor. Kalıcılığı bayağı iyi, bilginiz olsun. Yetkili servisinizden destek alabilirsiniz. Eğer aracınızın garantisi yoksa bence yine Volkswagen yetkili servisinden temin edin bu yağı. Çünkü gerçekten etkisi var, birçok kez kullandık, kullanmaya da devam ediyoruz. Faydası var. Arkadaşlar kapı fitilleri ve trim sesleriyle alakalı şikayetler var. Trim sesleri özellikle sunrooflu araçlarda çok sık karşılaştığımız şey arkadaşlar. Bu trim sesleri biraz kaçınılmaz oluyor sunrooflu araçlarda. Ama sunroof olmayan araçlarda bir nebze daha az oluyor ve daha da azaltılabiliyor. Kapı fitillerinden gelen sesler ve iç mekandaki trim parçalarının zamanla gevşemesi yaygındır. Özellikle yaz aylarında kapı döşemesinin malzemeleri biraz daha sıcaklıktan dolayı gevşer arkadaşlar. Bundan dolayı trim seslerini yazın daha yoğun duyarsınız. Buna da pek fazla yapacak bir şey yok ama silikon sprey dediğimiz bir sprey var. Onu kullanırsanız Bir süre faydası olacaktır. Ama çok yoğun kullanmayın. Çok fazla da toz çeker arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu da geçtik. Özellikle taş çarpması sonucu oluşan boya soyulmaları kullanıcılar tarafından dile getirilmektedir. Ya taş çarpması sonucu bütün araçlarda boya kalkması olabilir. Yolda gidiyorsunuz, ne yapabilirsiniz ki? Yani çakıl taşı gelebilir, yani yoldan taş sıçrayabilir. Bu yüzden ya buna bir çözüm bulamayacağınız için benim size tavsiyem en azından motor kaputunuzu PPF kaplatabilirsiniz arkadaşlar. Bunun da yararını görürsünüz. Yani birçok kullanıcı motor kaputu ve sağ sol ön çamurlukları PPF kaplatıyor sıfır araç alırken. Faydasını da görüyor arkadaşlar. Faydalı da, bilginiz olsun. En azından motor kaputunuz ciddi ciddi zarar görmemiş olur. Arkadaşlar ya benim aldığım, anladığım şikayetler bu kadar. Ama onun dışında benim size söylemek istediğim bir şey var. Özellikle sunrooflu araçlarınızda arkadaşlar, sunrooflarınızı ara ara temizletin arkadaşlar. Sunroof temizliği zamanında yaptırmazsanız sunroof giderleri tıkanır ve aracınız su alabilir arkadaşlar. Su da sağdan soldan kapı direklerinden, sağdan soldan kapı direklerinden aşağıya su alır arkadaşlar. Sunroofunuzu servise gittiğinizde sık sık temizletin. Özellikle yaz aylarında ağaç altında vesairede falan kalmışsa mutlaka temizletin. Çünkü sunroof giderleri tıkanırsa aracınız su alır arkadaşlar. Torpido kısmından, sol şoför tarafından ve arka bagaj kısmından su alabilir arkadaşlar. Bu da önemli gerçekten. Bazı araçlarda bu kronik problem olarak adlandırılıyor. Yani yaptığımız, daha önceden yaşadığımız şeyler oldu. Sunroof temizliği yapılmadığı için aracın sunroof giderleri tıkanmış. Tavandaki sunroof giderleri tıkanmış ve ne kadar su varsa tıkalı olduğu için aracın içerisine basmış arkadaşlar. Ciddi maliyetlere yol açar. Buna lütfen dikkat edin. Sunroof'u olan araçlar mutlaka sunrooflarınızı ara sıra temizletin. Bakıma gittiğinizde yetkili servise söyleyin. Temizliğini yaptırın arkadaşlar. Çok sık olmasa da ara sıra yaptırın. Faydasını gözle göremeyebilirsiniz ama zararını gerçekten gözle görürsünüz ve maddi anlamda zarar verir size. Bilginiz olsun. Tavan döşemenizde su alırsa ciddi maliyetleri var. Tavan sarkarsa tavan döşemesi mecburen değişir. Böyle problemler yaratabilir size.
Arkadaşlar, Volkswagen T-Roc'u inceledik. Kronik sorunlarından bahsettik. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlar bayağı çoğaldı. Bayağı bir yol kat ettiğimizi düşünüyorum. Videolarımızı arkadaşlar çok kısa izleyen arkadaşlar var. Eğer videodan verim almak istiyorsanız arkadaşlar videonun tamamını izleyin ki anlayın. Yani özellikle şimdi T-Roc alacak bir kişi bu videonun tamamını izlemezse bir faydası olmaz onun için. Çünkü bütün şeylerinden bahsediyoruz hemen hemen. Yani size faydalı olsun diye elimden geleni yapıyorum. Elimden geldiğince doğru bilgi aktarmaya çalışıyorum. Yine de tabii ki beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlaka yorumlarda tartışalım arkadaşlar. Bazı arkadaşlar eleştiriyor. Gerçekten takdir ediyorum. Seviyeli bir eleştiri olduğu sürece benim için hiçbir problem yok. Tabii ki herkesin doğrusu yanlışı var. Bizim de yanlışımız olacaktır. Yanlışımız varsa affola arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla.